Yanlışlıkla kaydı kapattım arkadaşlar. Son topumuz Konami. Bak. Haydi Konami. Bana buradan Mesut Özil vermişim. Mesut Özil nerede? Bunu verdin senden şu Ronaldo'yu istiyorum. Bana ver şu Ronaldo'yu. Messi oldu öbür hesabımda. Bana bu Ronaldo'yu ver. Ne olur bana bu Ronaldo'yu ver. Ben kapatıyorum. Siz bakın arkadaşlar. Nereye gittiği bilmiyorum. Ya Konami ya. Sen bu paraları nereden bulduğunu bildin mi? Ya Konami, bütün paramı yedin Konami ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere.